İnşallah bundan sonra güçlü bir şekilde ülkemize, milletimize yardımcı olana ben yürekte inanıyorum. Kendi de yıllarca bu işin içerisinde acemi bir arkadaşımız da değil, yeni gelmiş bir arkadaş. Konuyu çok iyi bilen, bu camiayı çok iyi tanıyan, insanları çok iyi tanıyan, toplumun içerisinde olan, kendisi de bir esnaf çocuğu olarak bugüne kadar gelen, bundan sonra da esnafımıza, milletimize, bütün vatandaşlarımıza yürekte hizmet edeceğine ben yürekte inanıyorum, kendisine de güveniyorum. İnşallah tekrar kendini yeni binada ziyaret edeceğimiz günlerde arzuyla bekliyoruz. Esnafımız gerçekten duyarlıdır. Bizim e, Türk esnaf ve sanatkar camiası ahilik kültürüne gelen bir gelenekte şunu söyler: devletin malı deniz anlayışında asla olmamış. Devletin malı beytül yetim hakkı diyerek devamlı yapmıştır.
Evet.
Çocuğun nafakasına keserek devletin üstüne yüklediği sorumluluğu yerine getiren Allah'a şükür olsun bir kesimiz.
Aynen. yedi bin iki yüz elli altı sayılı yapılandırma kapsamında şu ana kadar çıkan yapılandırmaların en yüksek başvuruyu aldık. İşveren boyutunda altı bin yüz seksen tane, dört B Bağkur boyutunda dokuz bin seksen tane müracaat aldık.
Evet, evet.
Yani şu bugüne kadarki yapılandırmaların en yüksek müracaat bunda oldu. otuz bir Mart itibariyle de son ödeme tarihini atlatırsak inşallah tahsilat oranlarımız da bu, e, başvuru oranındaki gibi yüksek gelirse çok daha güzel bir yapılandırma süreci geçirmiş olacağız. Getireyim. Yani aynı zamanda, e, yeni binaya da inşallah eğer herhangi bir sorun olmazsa iki bin yirmi bir Eylül ya da Ekim gibi müteahhitimiz hızlı bir şekilde devam ediyor inşaat çalışmaları.